Merhaba arkadaşlar. Nasıl değişik bir giriş yaptım değil mi? Bugün ifşa vakti. Evet, bugün kendimi ifşa ediyorum. Bütün geçmişimi, bütün her şeyimi ifşa edeceğim. Ve her şey ortaya dökülecek. Bugün birlikte Facebook'umu inceleyeceğiz ve benim Facebook'um arkadaşlar bayağı bir eski bir Facebook. Yani o kadar eski bir Facebook ki çok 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 eski bir Facebook. Yani ben bunu 6 ya da 7. sınıftayken açmıştım. O zamanlar Facebook yeni çıkmıştı. Yani ben böyle ta eski eski eski, neyse eski işte. Birlikte bakacağız. Profilimde neler paylaşmışım ona bakacağız. Çok fazla bir şeyler paylaşan bir çocuk değildim aslında. Ama çok ergen şeyler var. Ve burada gizli bir sürü albüm var bu arada. Gerçekten bir sürü gizli albüm var. Ve burada neden böyle mor bir oyuncak var? Bu mor oyuncağın burada ne işi var diye sorarsanız sormayın, sonra bakacağız. Zaten bu benim biliyorsunuz geleneksel, artık asla değiştirmediğim profil resmim. Süredir burada falan, bunları geçiyorum. Burada eski... Ben aslında arkadaşlar şunu söyleyeyim. Pek fazla değişmiyorum. Yani hatta hiç değişmiyorum diyebiliriz. Hayır. Bu gerçekten inanılmaz eski bir resim aslında. Yorumlara bakıyorum. Eyvallah yeğen. Reis olduğum doğrudur yazmış. Herhalde birisi reis çok güzel çıkmışsın yazmış. Sonra Facebook'unu kapatmış ve ben böyle saçma kalmışım yani. Ve bunu herkes görüyor şu an. Elif Yalçın çok şekersin. Şeker kızları çok severim demiş. Ne alaka gerçekten bilmiyorum. Ben de yazmışım. Sen de çok yandan bakışlı, çok açık sözlü, çok dürüst, çok doğal sözler eden birisin. Ben de böyle kızları çok severim. Ne dersin? Bir imada bulundum. Ben galiba Elif'e yürümüşüm. Anlamadım neden böyle şeyler yazmışım. Elif Yalçın bakalım yürümeme cevap vermiş mi? Hım, teşekkürler. Seni ekledim. Ama sorun olmaz değil mi? Çok tatlısın. Benim de arkadaşım yoktu. Arkadaş olabilir miyiz şeker bayan demiş. Cevap bile vermemişim işte. Herhalde bir şey dalga geçiyormuşuz ama bence hiç komik değil. Bu çok saçma bir resim. Gerçekten ayaklarım kırık gibi duruyor. Ben de katılıyorum. Bu resimde yalnız biraz cool çıkmış. Bunu da 31 Mayıs 2012'de koymuşum. Bu Elif'in doğum gününden bir kare. Yasemin Deniz yazmış. Bu Yasemin Deniz'i asla tanımıyorum arkadaşlar. Birinin çakma hesabı olabilir ama tanımıyorum. 12. sınıf bu. Hiç değişmemişim ki. Asla değişmiyorum. Bu da yine aynı okul gezisinden arkadaşlar. Okul gezisinde milyonlarca resim çekinmişim. Bro, bro, bro yazmışım. Burada Elif'e niye bro diyorum? Gerçekten bilmiyorum. Biliyorum. How I Met Your Mother izliyordum ve çok etkisinde kalıyorduk How I Met Your Mother'ın. Elif de demiş ki tiplere bak bir de utanmadan koymuşsun. O kadar kötü değil yani. Bence tatlı çıkmışız. Bu daha da eski şu anda. Bu resim gerçekten çok eski ya. Çok, burada çocuk gibi çıkmışım birazcık ama kabul edin. Ama yani bilmiyorum, çok garip çıkmışım ya. Bu da 30 Ocak 2012. Ya o kadar eski ki ya, inanamıyorum. Uf. Teşekkür ederim hayatım demişim. Cevaba bak. <laughs> Çok saçma.
Daha da eski. Bu arkadaşlar, bu karenin hikayesini anlatayım. Biz bunu çekindiğimiz zaman okuldan kaçmıştık ve okuldan kaçıp ne yapmıştık arkadaşlar? Okula gitmedik. Eliflerin evine gidip kuru pasta yemiştik. Bir insan neden okuldan kaçıp kuru pasta yer? Arkadaşlar lütfen bana bunu söyleyin. Bunu yapan var mı benden başka? Ortadaki kuklanın, biliyorsunuz tabunun kuklası, biz ona Çükümen ismini koymuş. İsmi Çükümen Kestane'ydi. Çükümen Kestane niye koymuşuz? Çükümen saçma birazcık. Birazcık neden çükümen acaba diye düşünüyorum bazen. Hani siz de gerçekten o kötü, aklınıza gelen o kötü kelimeyle ilgili bir şey yoktu. Ama mama mami mi mikrofon show demiş. Bu pozda benim kıymetli öğrencilerimden olan 157 Harry Potter yakaladı. Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'nda diye de yapmışım oraya. <laughs> Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'nun yemekhanesinde demişim hatta. Bu arada bu resim bir Photoshop. Birisi de buna inanmış. Harry Potter Nikon mu kullanıyor, Canon mu demiş. O da Photoshop kullanıyor. 4, 5, 6 kişi beğenmiş resmimi sadece. Bakayım. Zaten bir tanesi de çakma hesap arkadaşlar. Çok popülerdim yani. O zamanlar gördüğünüz gibi inanılmaz. Elif Yalçın'dan da Allah bilir girip kendim beğenmişimdir. Bakın ergen. Ergenliğim yani benim bunlar. Öpücük atmışım. Gerçi ben hala yapıyorum bunu da. 26 Ekim 2011. Ben burada 11. sınıfa gidiyorum. Hatta 11. sınıfın başı mı? Oha demiş Anıl Kaya. Çok şaşırdım biliyorum, itiraf et. Evet, bu kadar. Bu kadar kötü de çıkılmaz ki demiş ve beni bozmuş Anıl Kaya. Çok güzel yani. Bana birisi iltifat ettiğinde cevabım şu şekildeymiş. Teşekkürler. Bu resim 19, bu resim 20 like almış arkadaşlar. Normalde 4-5 kişi beğeniyormuş hep. Burada 20 like almışım. Burada bir popülermişim yani. Yine yaparak ya çekindiğimiz resimlerden birisi ve arkada çatı manzarası. Yeni şatomuza hayranlıkla bakarken demişim burada. Burada yine güzel bir Photoshop yapılmış. Hoşuma gitmiş bunlar benim. Ne şatosu lan, o evde benim bulaşıkçım olarak duruyordunuz. Bu ne kadar kötü bir ya. Ne kadar kötü. Niye böyle iki kişi de beğenmiş? Niye beğendiniz? Niye beğendiniz? Niye beğendiniz? Elif de demiş ki Sabancı da limon satıyordu ama yükseldi o. Ev senin tek göz evine mi benziyor? Bir daha bak. <laughs> Şatolar şato. Tag life. Tag life, Elif Yalçın Şah tag life yapmış. Ben de demişim şato orası şato. Bankadan kredi çekip 42 ay taksitle aldık. Komik olduğumu zannetmişim. Neyse ki benimle birlikte bir kişi daha komik olduğunu düşünmüş. Bu inanılmaz eski. Burası da çok garip çıktı. Bilmiyorum ya. Bandırmada bildiğin çok kötü yorumlarım, çok kötü. Of. <laughs> Çünkü ben neden zararlı alışkanlıkları var ya gerçekten. Burada yine yüzümün çok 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 net olduğu resimlerden birisi. Burada arkadaşlar, burada açıklamaya bakın.
Yedim.
Bu açıklamayı yazmasaydım eğer yemediğimi düşünecektiniz biliyorum. Mesela burada daha da küçüğüz. Gittikçe küçülüyoruz ama sanki çok değişmiyoruz ama moda anlayışımız ya biraz sanki benimki kötü. Elif yine fena değil de benim o Neyse neyse geçiyorum. Burada yine Elif'le bir resim. Merve Keriz ya. Of. Merve Keriz diye birisi vermiş. Bu Merve Keriz benim. Oyunlardan kendime hediye yollamak için atmış olduğum bir hesap. Hayırdır düğüne mi gittin demiş. Evet ya, nereden bildin? 289 milyon 2041. Hissim çok kuvvetlidir. Arkadaşlarımın da gerçekten mükemmel espri anlayışları varmış. Ben de demişim ki oh yeah. Niye böyle bir şey yazar bir insan? Ama niye yazdığını söyleyeyim. O zamanlar Taner Tolga Tarlacı biliyorsunuz çok meşhur. Onunla ilgili bir
Oh yeah diyorum ve olayı kapatıyorum.
Burada arkadaşlar ben tam 7 tane Be Cool yemiştim. 2, 3, 4, 5 tane var ama 6'ya 7 tane yemiştim. Yani hatırlıyorum, iddiaya girmişti. Giyemezsin demişlerdi. Yemiştim. Tam bir hayvanmışım ya. Gerçekten bu kadar da oburluk olmaz yani. Burada Elif Yalçın ile birlikte yazmışım sadece. <laughs> Elif'in kafası çıkmış. Halbuki burada yine bir okul gezisi bu arada. Sürekli okul gezisinde resim çekinmişim. Aa, demek ki arkadaşlar şu an 2011'e gittik. Bu 10. sınıfta diye hatırlıyorum ama sallıyor olabilirim. Elimdeki telefon o kadar eski ki. O elimdeki telefon ne biliyor musunuz? Nokia 5800 böyle. Böyle dokunmatik değil, böyle basmatik bir telefondu o. PTT pijama terlik televizyon. Neden yazmışım bunu? Bu da yine çok güzel hareketlerde bir espri diyor. Ay. Çok garip çıkmışım. Burası da niye profil resmi yapmışım ki? Evin dağınıklığına bakın. Kumanda, sakız kutusu. Elif Yalçın. Herhalde sen şirinlerdeki eğer uslu bir çocuk olursanız belki siz de bir gün şirinleri görebilirsiniz sözüne inananlardansın. Yoksa böyle uslucuk bir fotoğraf olamaz. Yani benim olmadı. Ben en uslusunu seçtim. Ben hep Team Azman'dım. Ben mükemmel yorum yapmıyormuşum ya. Gerçekten yapmıyormuşum. Team Azman. Team Azman. Team Azmanlar aşağı yorum bırakın, tamam mı? Artık bundan sonra hashtag Team Azman arkadaşlar. Gerçekten dünyanın en saçma kişisiyim. Bizim bir kuşumuzdu bu. Fıstıkçık öldü bu arada. Fıstıkçık, fıstıkçık, fıstık, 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 cici kuş. Buradan cici kuşa selam yolluyorum. Şu 128, 128. Şurada 128 fotoğraf olan arkadaşlar bir albüm var. Ve görüyorsunuz 128'i de aynı fotoğraf. Ya gerçekten neden bir insan böyle resimler atar 128 tane? Hepsi ayrı ayrı yani, güzel fotoğraflar asla değil arkadaşlar. Asla asla. Ben, Elif, Elif. Bari kendim beğeneyim ya. Vallahi kendim beğeneceğim. Çükümen Kestane'nin Maceraları diye bir albüm var arkadaşlar. Merhaba, ben Çükümen ama yalnızca iş arkadaşlarım Kestane derler bana. Evet biliyorum, çok tatlıyım. Bir o kadar da karizmatik. Hatta ve hatta gecelerin yaramaz çocuğuyum. Hadi öptüm bebişler. Bu arada çiçekler çok güzel. Vallahi burada havalar çok güzel. Hello Kitty benim 7. göbekten akrabam olur. Çok iyidir, baldır. Benden iyi olmasın tabii. Lan şimdi bir cigara olaydı keyfim keyifti ha. Lan Elif cigara getir bana. Evet arkadaşlar, ergenliğin çok kötü vurduğu zamanlar. Niye kuklaya sigara içiriyorum? Niye? Oo, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Kapat, kapat, kapat. Tamam. Şimdi zaman tüneline geçiyorum. Paylaştıklarım. Bu zaten hep genel olarak benim doğum günüm. Burada Elif saçma bir şey paylaşmış. Ne paylaşmış burada?
Sarı sarı gezerim baz bazı Hayat böyle değil mi? Durmadan yenilerim. Sen çıkınca karşıma peşin peşin söyledim. Hesap veremem ben free free gezerim. Sarı sarı gezerim, bazı bazı güzelim. Hayat böyle değil mi? Durmadan yenilerim. Sen çıkınca karşıma peşin peşin söyledim. Hesap veremem ben free free gezerim. Sen kabul ettin. E tamam tamam olsun dedim. Delikanlısın yaparsın ha gayret koçum kolaysa yanına.
Arkadaşlar size bahsettiğim Fokur Sarrafoğlu geldi. Farkında mısınız şu an? Bir fok attım pencereye, fuck dedi. Anası çıktı fokur evde yok dedi vay vay. Anası çıktı fokur evde yok dedi vay vay. Ne burada bir romantikleşmişim. Saçma sapan şarkı sözleri yazmışım. Niye yaptım bilmiyorum. İnsanlar merak etsin diye yaptım herhalde. Çünkü ergenim o zaman. Herhalde dikkat çekmek istiyordum. Ve bunları da Twitter'dan birisinden çalmıştım. Aşağıda yapmıştım. Ergenliğimi de bence güzel atlatmışım yani. Siz ne düşünüyorsunuz? Aa, bir dakika, mail geldi şu anda. Hayır. Hayır arkadaşlar. Ortaokul resimlerimin ifşasıyla daha fazla yaşayamam. Elveda YouTube. Her neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım bu en son ifşalardan sonra hala beni seviyorsunuzdur. Hepinizi çok seviyorum. Bir de beğenseniz beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayın. Paylaşabilirsiniz yani. Olabilir yani. Paylaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Ve eğer siz de benim kadar ergenseniz arkadaşlar, çok ergenseniz, böyle ergenken bayağı bir ergenseniz aşağıda yorum bırakın çok ergendim diye ya da videoyu beğenin. Hepinizi seviyorum. Bay bay.